Başvezirin Feraseti. Şeyh Sadi Şirazi. Seslendiren Akın Altan. Umman kıyılarında kudretli bir padişah hüküm sürüyordu. Güzel bir ahlaka sahipti. Daima iyilikle anılmayı düşünür, alimlere her zaman hürmet ederdi. Günün birinde ülkesine gemiyle bir adam çıka geldi. Bu zat, karada ve denizde çok gezmiş, Arap, Acem, Türk, Rum demeden birçok ülkeyi görmüş, temiz gönlünde her türlü bilgiyi toplamıştı. Çok da akıllıydı. Dünyayı dolaşıp bilgisini arttırmış, seyahat edip söz sohbet öğrenmişti. Bedeni de ruhu gibi kuvvetliydi. Ama fakirdi. Büyük bir sıkıntı içindeydi. Elbisesinde yüzden fazla yama vardı. Hükümdarın bilginlere, sözü sohbeti dinlenen kimselere olan muhabbet ve hürmetini bilenler, onu hemen saraya götürdüler. Hizmetkarlar bu yabancıyı önce yıkayıp temizlediler, sonra da yol yorgunluğunu giderdiler. Ardından sultanın huzuruna çıkardılar. Gezgin adam, onun eşiğine baş koyup el etek öptükten sonra, elini göğsüne koyup sultanı övmeye başladı. Fermanın kıyamete kadar baki kalsın, talihin sana kul olsun gibi iltifatlar etti. Yüce hükümdar da bu iyi görünüşlü zatın hal hatırını sordu. Tatlı ve yumuşak sözlerle gönlünü aldı. Sofralar kurdurup karnını doyurdu. Sonra da, "Ey akıllı zat! Nereden gelip nereye gidiyorsun? Nasıl oldu da bizim ülkemize uğradın? Ülkemde iyiden kötüden neler gördün?" dedi. Yabancı da, "Ey yeryüzünün efendisi! Allah yardımcın olsun. Saadet yanından hiç ayrılmasın. Bu memleketin neresine gittimse, zulümden ve haksızlıktan incinmiş tek bir gönül görmedim. Bir hükümdar için saltanatının süsü olarak bu ahlak yeterlidir. Ayrıca şarap içip sarhoş olmuş bir kimseye de rastlamadım. Hatta meyhaneler bile yıkılıp harap olmuştu." Yabancı adam kucak dolusu inciler saçıyor, elek elek cevahir dağıtıyordu. Öyle güzel şeyler anlattı ki, padişah onu takdir etmekten kendisini alamadı. Onu yanına çağırdı, ihsan ve ikramda bulundu. Ülkesini beğendiği için hatıra olarak ona altınlar, gümüşler verdi.
Sonra yanına oturttu, ona aslını neslini, yerini yurdunu sordu. Gezgin de yerini yurdunu, başından geçen bütün macerayı anlattı. Yabancı, sultanın gönlünü fethetmişti. O kadar ki hükümdar, diğer saray büyüklerinden çok ona iltifat etmeye, ona güvenmeye başladı. Kendi kendine şöyle söylüyordu. İşte ülkemin başvezirliğine böyle bir insan yaraşır. Fakat bunu uygulamakta acele etmedi. Acele etmeyeyim. Belki yanlış bir iş yaparım. Halk bu fikrimi yerinde bulmayıp bana karşı çıkmasın, arkamdan çirkin dedikodular yapmasın. Onu bir süre deneyeyim. Sonra kabiliyetine göre bir görev veririm, dedi. Bu düşüncesini zaman içinde yerine getirmeye karar verdi. Sultanın bu düşüncesi doğruydu. Çünkü bir işe denemeden girişen insanlar birçok sıkıntı ve belaya uğrayabilirler. Kararını iyi düşünerek veren bir hakim, toplumun karşısında mahcup olmaz. Atmanın lazım olup olmadığını veya hedef neresi olduğunu yayı elde tutarken, oku atmamışken düşünmelidir. Oku yaydan çıkardıktan sonra düşünmenin faydası yoktur. Aradan onu tanıyacak kadar bir zaman geçmedikçe insanın iç yüzü anlaşılmaz. İnsan, Yusuf peygamber gibi senelerce iffet ve nezahatle yaşamalıdır ki Mısır'a aziz olabilsin. Hükümdar zaman içinde yabancı gezginin bütün huy ve kabiliyetlerini öğrendi. Sonunda onun akıllı, iyi ahlak sahibi, dindar bir adam olduğunu gördü. Muhakemesi çok kuvvetliydi. Her sözünü ölçüp tartıyor, insanları iyi değerlendiriyordu. Sultan ondaki bu kabiliyetlerin kendi alimlerinden üstün ve ileri bulunduğunu anlayarak onu başvezirlik makamına getirdi. Yeni başvezir, ilmi, feraseti ve devlet idaresindeki üstün kabiliyetiyle öyle çalıştı ki, emir ve yasaklarından tek Allah kulu bile kırılıp gücenmedi. Onun aydın gönlüyle memleket adeta ışıklandı. Yanlış işler yapmayan kimse, düşmanlarının tenkitlerine şans tanımaz. Eski vezir, yabancının bu gayretleri sonunda sultanın rahat ve huzur içinde olduğunu, onun iyiliği sayesinde devletin yükseldiğini gördükçe üzülmeye başladı. Bu akıllı zatın tenkit edilecek bir kusurunu göremediği için aleyhinde bulunamıyordu.
Güvenilir insan demire, fenalık arayansa karıncaya benzer. Karınca ne kadar uğraşsa demiri parçalayamaz. Ayrıca hükümdarın son derece güzel iki cariyesi vardı. Bunlar her zaman başucunda emrine hazır beklerlerdi. Huri güzelliğindeki bu iki cariyenin güzellikleri birbirlerine o kadar benzerdi ki, sanki biri diğerinin aynadaki hayaliydi. Yüksek ilim ve irfan sahibi bu yeni vezirin tatlı sözleri, bu iki servi boylu güzel üzerinde de gitgide etkisini göstermeye başladı. Onlar, vezirin iyi ahlakını gördükçe kendisine yakınlık duyuyor, her geçen gün onu daha çok seviyor, onunla dost oluyorlardı. Sonunda vezirin de gönlü onlara aktı. O da onları sevmeye başladı. Fakat sevgisi, dar görüşlü insanların çirkin arzuları gibi değildi. Onları bir kötülük yapmak amacıyla sevmiyordu. Ama öyle bir hale geldi ki, ancak onların yüzünü gördüğü zaman huzur duyuyordu. Fakat ey insan! Şerefinin her zaman yüce kalmasını istiyorsan, güzel yüzlülere gönül bağlama. Ortada bir maksat bulunmasa bile, bundan çekin. Çünkü bu hal, senin izzetini kırar, değerini düşürür. Eski vezir, yeni vezirle cariyeler arasındaki bu yakınlığı hissedince, yaratılışındaki kötü huylarının da etkisiyle hemen hükümdara koştu. Bire bin katıp sultana her şeyi anlattı. Sultanım, bu adam kimdir, neyin nesidir bilmiyorum. Ama bu memlekette rahat yaşamak niyetinde olmadığını zannediyorum. Zaten tecrübeyle bilinir ki, çok gezenler böyle başıboş olurlar. Saltanat ve devlet terbiyesinde yetişmedikleri için, yaşayışları serbest ve laubalidir. İşittiğime göre, bu adam da şehvetine düşkün, hainin biriymiş. Efendimizin cariyelerine göz koymuş. Böyle aşağılık bir insan, padişahımın vezirliğine yakışmaz. Bunun vezirliği saltanatınıza leke getirir. Ben, padişahımın nimetiyle beslendiğim için, böyle bir fenalığı işitir işitmez, hemen size arz etmeyi uygun gördüm. Eğer görüp de sussaydım, nimetlerinizi inkar etmiş olurdum. Ayrıca biliyorum ki, tahminle karar verilmez. Bu yüzden her şeyi iyice öğrenerek geldim. Adamlarımdan biri bu yeni veziri, cariyelerinizden birini kucaklarken gözleriyle görmüş. İşte sultanım, Ben olup biteni arz ettim. Bundan sonrası padişahımın iradesine kalmıştır. Padişahım arzu buyururlarsa, benim gibi kendileri de tecrübe buyurabilirler. Bu eski vezir, olup bitenleri daha da çirkinleştirerek anlattı. Böyle yapması da doğaldır. Çünkü kötülük düşünen kimseler, ufacık bir delil bulunca, büyüklerin kalplerini ateşe verirler. Ateş, ufacık bir kıvılcımla da alevlenebilir. Fakat sonunda koca ağaçları dahi tutuşturur. Bu haber hükümdarı o kadar kızdırdı ki, beyni öfkeyle kaynamaya başladı. Hiddetini zapt edemiyor, vezirin boynunu vurdurmayı düşünüyordu. Fakat akıl ve vicdanı karşısına çıktı, ona sabretmesini söyledi. Kendisini şöyle düşünmeye zorladı. İnsanın yetiştirdiği adamı öldürmesi mertlik değildir. Adalet ve lütuftan sonra zulmetmek çirkin olur. Kendi yetiştirdiğin kimseyi incitme. Birinin kanını zulümle içeceksen, onu boş yere nimetinle besleme. Vaktiyle huylarını iyice öğrenmeden meclisinde ona makam vermemiştin. Şimdi de suçunu iyice öğrenmeden, düşmanının sözüyle onu cezalandırma. Canına kastetme. Hükümdar böyle diyerek öfkesinin önüne geçti. Alimlerin sözüne uydu ve bu sırrı içinde saklamayı başardı. Ey akıllı insan! Gönül sırların zindanıdır. Söyleyince onu kaçırmış olursun. Bir daha da zincire vuramazsın. Birisini öldürmeden önce zindana atmak uygundur. Çünkü kesilen başı bitiştirmek mümkün değildir. Sabrı olmayan, gururla dolu bir sultanlık tacı haramdır. Sana savaş zamanında sabır göster demem. Ama öfkelendiğin zaman yıkılma, gazaba kapılma. Aklı olan insan sabreder. Öfke, askerini hücuma kaldırınca, ortada ne insaf kalır, ne Allah korkusu, ne de din. Yeryüzünde öfke gibi dev görmedim. Bunun dehşetinden cinler ve melekler bile ürküp kaçarlar. Padişah, başvezirin hareketlerini gizliden gizliye takip etti ve davranışlarında gerçekten bozukluklar gördü. Çünkü vezir, cariyelerinden birini ansızın süzmüş, peri yüzlü kız da dudak ucuyla ona gülümsemişti. Aklı ve ruhu birleşen iki insan, dudakları susarken bile çok şeyler anlatır. Sevdiğinin yüzüne bakmaya bir kere cesaret ettinse, artık ona doyamazsın.
Susama hastalığına tutulan kimse, Dicle'yi içse doymaz. Hükümdarın şüpheleri artık gerçek olmuştu. Hiddetinden neredeyse ateş olup parlayacaktı. Bununla beraber yine de aklını başına toplayıp tedbirli davrandı. Vezirini çağırtarak sakin bir sesle konuştu. Seni akıllı ve mantıklı biri sanmış, memleketimin sırlarını sana emanet etmiştim. Namus sahibi biri olarak tanımış, ırz düşmanı olabileceğini tahmin etmemiştim. Övülmeye, sevilmeye değil, kötülenmeye ve hakarete layıkmışsın. Demek bu yüksek bir makama uygun değilmişsin. Ama suç sende değil, bendedir. Sarayımda bir soysuzu beslemişsem, elbette bana hainlik etmesi de kaçınılmazdı. Sultanın hakaretlerini sessizce dinleyen başvezir, başını yavaşça kaldırarak sabırlı hükümdarına şöyle cevap verdi. Ey yüce hükümdarım! Ben, namus sahibi biri olduktan sonra, düşmanlarımın iftira ve fenalığından çekinmem. Aklımdan söylediğiniz gibi bir düşünce asla geçmedi. Acaba benim yapmadığım bir şeyi size kim söylemiş olabilir? Padişah kaşlarını çattı. Sana söylediklerimi düşmanların yüzüne karşı da söylerler. Yaptıklarını bana eski vezirim anlattı. Şimdi savunmanı hazırla bakalım. Vezir gülerek parmağını ısırdı. Sultanım, o ne söylerse söylesin, hayret edilmez. Kıskanç bir adam. Beni kendi yerinde görür de, hakkımda iyi şeyler söyler mi? Hükümdarım beni ona tercih ettiği andan itibaren, o benim düşmanım olmuştur. O beni artık kıyamete kadar sevemez. Efendimiz bilmezler mi ki, sizler benim hakkımda iyi ve güzel şeyler söyledikçe, o vezirin düşmanlığı artıyor? Çünkü ben itibar kazandıkça o alçalıyor. Başvezir biraz soluklandıktan sonra devam etti. Sultanım, izin verirseniz size bir öykü nakletmek istiyorum. Padişah izin verince vezir anlatmaya başladı. Adamın biri rüyasında şeytanı görmüş. Bakmış ki servi gibi boyu, huri gibi güzelliği var. Yüzündense nur damlıyor.
Yanına gidip kendisine sormuş. Tuhaf şey, sen böyle güzel misin? Melekler bile bu kadar güzel değildir. Senin böyle mehtap gibi bir yüzün varken, neden dünyada çirkinlikle anılıyorsun? Herkes seni korkunç sanır. Hamam kapılarına çirkin resimlerini yaparlar. Niçin nakkaşlar, hükümdar köşklerinin kemerlerine senin resimlerini yaparlarken seni asık suratlı, çirkin ve iğrenç gösterirler? Talihsiz şeytan bu sözleri işitince yana yakıla inlemiş. Ey Ademoğlu! O resimler benim şeklim değildir. Ama ne yapayım ki? Kalem düşmanımın elinde. Ben onların büyük ataları olan Adem'i cennetten kovdurduğum için onların bana garezi var. Onun için beni böyle çirkin resmediyorlar. İşte padişahım, ben temizim, masumum. Ne yapayım ki? Beni kıskanan düşmanım, kendi kötü amacı için bana iftira ediyor. İtibarımla şerefi kırılan bu vezirin şerrinden köşe bucak kaçmalıyım. Sultanım, şu dakikada gazabınızdan korkuyorum. Fakat günahsız olduğum için de cesaretle konuşuyorum. Çünkü günahsız olan pervasız konuşur. Çarşı ağası çarşıyı dolaşırken, terazisi arızalı, okkası dirhemi eksik olanlar çekinip korkar. Kalemimden çıkan söz doğru olduktan sonra, dünya toplansa umurumda olmaz. Hükümdar, vezirin bu konuşması karşısında şaşırıp kaldı. Fakat onu bir el işaretiyle susturdu. Suçlular, iki yüzlü davranıp dil dökerek suçundan kurtulamaz. Haydi, düşmanından işittiklerimi duymamış olayım. Fakat gözlerimle gördüklerime ne diyeyim? Sarayımda bunca insan varken, benim cariyelerimden başka ilgilenecek kimse bulamadım mı? Alim vezir gülümseyerek şöyle söyledi. Bu sözünüz doğrudur. Gerçeği saklamak olmaz. Ben o cariyelere ara sıra bakıyorum. Bunu inkar edemem. Fakat burada ince bir nokta var. İzin verirseniz o noktayı arz edeyim. Kudreti olmayan bir yoksul, zengine nasıl hasretle bakar, bilirsiniz. İşte ben o fakire benzerim.
Cariyeniz de o zengine. Sultanım, vaktiyle ben de gençtim. Ne çare ki onun kıymetini bilemedim. Gençliğimi boş yere harcadım. Ve artık her şey çok gerilerde kaldı. Gençliğime olan özlemden dolayı onlara bakmaktan kendimi alamıyorum. Ben gençliğimi kaybetmişim. Onlarsa gençlik ve güzelliğin tamamına sahipler. Ben bakmayayım da kim baksın? Vaktiyle benim de yüzüm böyle gül renkli, bedenim billur gibiydi. Benim de onlar gibi gece renginde kıvırcık saçlarım vardı. Giyindiğim elbise, bedenimin güzelliğinden utanır da buruşurdu. Oysa ki şimdi yaşlandım. Saçlarım ağarıp pamuğa döndü. Vücudum kurudu, iyi gibi oldu. Artık bu bedene bir kefen dokuma zamanı geldi. Vaktiyle ağzımda, tuğlaları gümüşten bir duvar gibi dizilmiş iki sıra inci vardı. Şimdi hepsi birer birer dökülüp eski kalelere döndüler. O halde ben bu güzel cariyelere neden hasretle bakmayayım? Onlar da sona eren gençliğimi görüyor, onu hatırlıyorum. Yazık ki o güzel günler geçip gitti. Bu ömür de bir gün ansızın sona erecek. Başvezirin böyle mana incisi sözleri sultanı çok memnun etti. Yüzüne tatlı bir tebessüm yayıldı. Devlet büyüklerine şunları söyledi. Bundan hikmetli söz söylemek mümkün değildir. Özrünü böyle inandırıcı deliller sıralayarak anlatanlar, güzellere bakabilirler. Başkalarının bakmasıysa doğru değildir. Sonra da başvezirine döndü. Eğer akıllıca hareket etmeseydim, düşmanının sözüne bakıp seni incitecektim. Hiddetle kılıca sarılan kimse, sonunda çok pişman olur. Sakın garazkar kimselerin sözüyle hareket etmeyin. Böyle kimselerin sözüyle iş görenler yanılır. Hükümdar, bu akıllı vezirinin şeref, makam ve servetini artırdı. Kötü söz söyleyen eski vezirini de cezalandırdı. Hükümdar, o ilim sahibi başvezirin doğru davranışları ve adil yönetimi sayesinde memleketin her yerinde iyilik ve adaletiyle şöhret kazandı. Yıllarca cömertlik ve iyilikle saltanat sürdü, ölümünden sonra arkasında iyi bir isim bıraktı. Son.